Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Yepyeni kitaplarla karşınızdayız yine.
Evet.
Yani yeni okuduğumuz kitaplarla. Kitaplar yepyeni değil.
Evet.
Seninkini bilmiyorum ama benimki hiç değil yani.
Seninkinin bayağı bir eski olduğunu biliyorum yani.
Özellikle de sevdiğim yazarlardan bir tanesi Fyodor Dostoyevski tabii ki.
Kesinlikle.
Ve okumadığım bir kitabı olduğunu fark ettim.
Zaten hepsini başlayıp bitirip okumak da öyle maraton gibi olmuyor ya.
Yani evet yani ama hep atlamışım yani. Kitaplığımda duruyor Kumarbaz isimli kitap.
Evet.
Baktım hani inceliği de gayet okunabilecek bir vaziyette. Çünkü ben bu hafta biraz geç yetiştirdim kitabı. Yani son günde, son iki günde okudum gibi bir şey oldu.
Ama iyi okudun ha.
Bunu bulunca böyle altın bulmuş gibi sevindim ve büyük bir keyifle oturdum yani okumaya. Böyle çayımı falan aldım.
Oh.
Şimdi kitap güzel. Tabii ki her zamanki gibi hiç pişman değilim. Okuduğuma çok mutluyum. Çok güzel bir hikaye. Bu Can Yayınları'ndan okudum. Yani güvenebileceğiniz bir yayın evi sonuç olarak.
Evet.
Ama şeyden çok rahatsız oldum. Kitapta şöyle bir şey var. İnsanı yoran bir şey var. En başta ondan bahsedeyim konusundan önce.
Tabii.
İşte Fransızca konuşulan yerler, farklı dilde konuşulan yerler orijinal şekliyle bırakılmış satır aralarında ama bazen az, bazen çok, bazen satırlarca.
Hı?
Yani karakter normal işte çevirmişler Türkçe konuşurken, Türkçe okurken bir anda Fransızcaya dönüveriyor cümlenin ortasında. Ve bu 4 satır sürebiliyor ve onu orada çevirmemişler de dipnot olarak aşağıya koymuşlar. Ve sen her seferinde yani tam cümleye kaptırmış giderken bir anda dil değişiyor, aşağı gidiyorsun, buluyorsun, okuyorsun, tekrar dönüyorsun. 2 satır sonra bir daha aşağı gidiyorsun, 3 satır sonra bir daha aşağı gidiyorsun falan.
O ne ya?
Yani beni gerçekten çok yordu. Sonlara doğru hele iyice yani.
Çok yorar yani, evet.
Onun yanında bazılarını da dipnot olarak çevirmemişler. Bazı şeyler çevrilmemiş. Hiçbir şey anlamıyorsun oradan. Fransızca olarak kalmış yani.
Şaka mı bu?
Karşılığı da yok. Bu beni birazcık üzdü Can Yayınları olmasına rağmen. Ben normalde bu tarz şeylerle ilgili eleştiri çok yapmıyorum ama bu sefer yaptım.
Yok.
Umarım beğenmişsindir.
Estağfurullah. Dikkatimi çekti. Evet. Normalde şey yapmazsın çok fazla böyle.
Şimdi kitaba gelirsek anlatması zor benim için.
Geldik.
Yani kitap okuması tabii ki çok kolay. Dostoyevski realist bir yazar.
Evet.
Bunu söylemeyeni herhalde dövüyorlardır. Dostoyevski bu kitabı kendi kumar borcunu kapatmak için işte çok kısa bir günde, 20 küsür günde yazmış ve bununla aslında borcunu ödemiş. Bunu bu kitabı anlatanların hepsi söylüyormuş. Ben de söyleyeyim ilk başta.
Mecbur yapacak bir şey yok. Bu altın kural.
Yani onu yapmak gerekiyormuş. Gerçekten şimdi Dostoyevski'nin de bir kumar durumu olduğu için, onun da hayatında bir takım böyle tatsız hadiseler olduğu için bu kitapta kendinden çok esinlenmiş yazarken kendini de birazcık görüyoruz yani kitapta.
Evet.
Şimdi kitap pek çok açılardan değerlendirilebilir. Aslında istesen oturup burada bir saat tek tek analiz yaparsın ama biz o kadar uzatmıyoruz biliyorsunuz.
Yani.
Şimdi benim ilk takıldığım konu böyle kumar gibi veya başka işte insana hem maddi hem ruhsal olarak zarar veren aktivitelerin yarattığı bağımlılık insan hayatında.
Bağımlılık.
Yani Hiçbir zaman özellikle kumar söz konusu olduğu zaman o doyum noktası yok ya. Yani yeter bu kadar bırakayım kısmı yok ya.
Yok. Çok zor.
İnanılmaz yani milyarlarda kazansan, trilyonlarda kazansan o bir adrenalin gibi, hani adrenalin salgılatan sporlar vardır ya, adam ölebilir belki ama ona bağımlı olmuştur.
Hı hı. Tabii canım, o uçurumdan atlayacak.
Ne olursa olsun yapar onu. Kumarda da aynı öyle. Yani maksat kazanmak değil. Hayır, kesinlikle kazanmak falan değil. Yani kazandım ben kalkıp gidiyorumu hiçbir kumarbazda göremiyorsun gerçekten. Bu kitapta da onu anlatıyor.
Büyük bir problem.
Yani kendi hayatını, işte baş karakterin kendi hayatını nasıl parçaladığını, nasıl bir sona yuvarlandığını görüyorsunuz. Yani çok fazla şeyler de kazanıyor. Kesinlikle kendine dur diyemiyor.
Kötü.
Bilmiyorum, anlamak zor. Böyle bir bağımlılığım belki yok, o yüzden anlayamıyorum ama
Kumar psikolojisi çok derin bir konu.
derin bir konu. İşte o yüzden diyorum ya, anlatsam bir saat belki daha fazla konuşursun ama kısa kısa geçiyoruz. Bir bunun üzerine epeyce düşündüm.
Hı hı.
Beni kitap boyunca sinir eden bir şey vardı ki gerçekten çok sinir oldum. O da
Hayırdır?
yani kitaptaki karakterlerden hiçbiri işte ben çalışayım, bir şeyler yapayım, hayatta işte bir şeyler üreteyim, bir iz bırakayım, bir şeyler yapıp para kazanayım gibi bir dertleri yok. Hepsi kolay yoldan bir şeyler kazanmak istiyor. Bu kolay yolunda iki tane dalı var.
Oo.
Yani biri kumar, biri de miras. Ya kumar oynayarak hayatlarını devam ettirmeye çalışıyorlar ya da miras kalmasını bekleyerek. Çünkü burada bir büyük anne var.
Oo.
Çirkin bir şekilde ölmesi bekleniyor. Ölmesi, yani ona da bu hissettiriliyor.
Öl artık be kadın.
Evet ama büyük anne de bir yerde deli. O da kendini kumar batağına bir anda sürüklenmiş gibi hissediyor bir yerden sonra.
Hadi be. İyiymiş.
Vesaire, çok açık. Gerçi artık bir klasiğin de spoiler olmaz ama olsun.
E tabii canım.
Dediğim gibi beni çok sinir etti bu. Yani bir aile var. Zamanında o ailenin büyükleri bilmem kaç nesil ötesinde, 8-10 nesil belki geriye gittiğin zaman işte çalışmışlar çalışmışlar, bir birikimler yaratmışlar falan.
Hı hı.
Ama buradaki aile artık onun üzerine yatmak istiyor. Kendileri hiçbir şey yapmak istemiyor.
Ne gerek var abi ki?
Yani bize miras kalacak, her şey onun üzerine kuruluyor. Ya da işte kumar oynayacağız.
Mis gibi ya.
Yani hani şimdi burada bu kadarını kazanırım, onunla şunu yaparım. Hayat bitince tekrar gelirim, tekrar oynarım, tekrar kazanırım. Bütün hayat bunun üzerine kurulmaz ki.
Oh be. Ayıp lan.
O sırada da babaanne ölür vesaire. Oradan bana para kalır bilmem ne. Oralar çok hem eğlenerek, hoşuma giderek okudum. Hem de çok sinir oldum yani.
İşte insanın çiğliğini gösteriyor yani.
Ve bununla da hava atmaya çalışmaları. Yani şey olgusunu işte elitlik, böyle üst sınıftan insan olmak, işte refah içinde yaşamak, bunların hepsi kumar ve işte çalışmadan kazanç elde etmek üzerine.
Hı hı.
Özellikle kadınlarda mesela kadınlar işte miras kalacak, miras acaba kalır mı?
Oldu canım.
Miras kalacak sanırım bu adama diyerek işte o adamla bir izdivaç <laughs> düşünüyorlar. Ya da işte
Çok şirket evliliği gibi lan.
aynen öyle yani hiçbir şey gerçek değil. Her şey para üzerine ama para da hep kolay yoldan gelsin. Biz hiçbir şey yapmayalım.
Olur.
Yani bu beni <laughs> gerçekten sinir etti. Ya bir şey üret, bir şey yap hayatta.
Haklı olarak.
Sürekli kafa buna çalışıyor yani.
Çok kötü canım.
Yani aklıma gelenler bunlar, belki bir şey unutmuşumdur bilmiyorum ama bu konular üzerine ben daha çok yoğunlaştım. Onun dışında Dostoyevski'nin kendi hayatından çok izler taşıdığını zaten biliyoruz.
Evet.
Kendisini yazmış, kendisini o kumar batağından, borcundan kurtarmak için yazıp, yani daha fazla bu konuda bilgi <laughs> vermek istemiyorum.
Ne olmuş?
Çünkü hep böyle dalga geçiyorlar. Yani bu kitabı anlatan illa da bunu söylüyor falan diye. O yüzden onu her yerde okuyabilirsiniz.
E tabii canım.
Şimdi bir de şey var, Dostoyevski'nin kitaplarında hep böyle bir aşk hikayesi her zaman var yani. Hep aşık olduğu bir kadın var.
Evet ya. Hep arka planda var öyle bir şey.
İsimleri belki değişiyor. Okuduğum her kitapta var. Sırada Karamazov kardeşler var ama onu herhalde seneye anca size anlatırım. Çünkü çok <laughs> detaylı detaylı bir haftada okuyup bitiremem yani onu üzerine düşüne düşüne.
Bir hafta sadece kitap okusan anca biter yani.
Gene bile bitmez ki bizim öyle bir zamanımız yok.
Yok.
Devamlı tutkuyla bağlı olduğu bir kadın var. Burada da Polina isimli bir karakter var. İşte o karakter biraz değişik bir karakter. Anlayamıyorsunuz nasıl bir insan olduğunu. Çok fazla çözümleyemiyorsunuz.
İlginç.
İzin verilmemiş, belki de izin vermemiş. Hep ona ulaşmaya çalışıyor. Yani onunla bir hayat kurmaya çalışıyor vesaire ama olmuyor tabii ki sonunda. Şey de sinirlendim biraz. Kendini hep böyle küçük düşürme de değil de hani böyle hep şey göstermiş ya.
Ezik.
Ezik, heh, doğru kelimeyi sen söyledin. Hep böyle ezik, işte söylenilen şeyi yapan, söylenilen yola doğru giden falan böyle.
Oo.
Bazı yerlerde hani buna niye şu cevabı vermedin, buna niye şöyle yapmadın falan dedim yani okurken. Değişik güzel bir kitaptı benim için. Bir klasik okumanın tabii ki huzuru, <laughs> mutluluğu var üzerimde.
Konforu.
Bir de şeyi düşündüm yani adam lalettayn. Öyle değil mi o kelime bilmiyorum, <laughs> lalettayn.
Hı hı.
Böyle çala kalem, zoraki, borç ödemek için işte negatif duygularla vesaire belki hani zor, sıkıntılı bir zamanlarda yazmış ve güzel yani. Yani
Dostoyevski böyle oluyor zaten.
zorla yazmış ve güzel arkadaş. Yani yapacak bir şey yok. Güzel, sıkılmıyorsun. 20 günde yazmış da bunu insanlar <laughs> neler yazıyor da hatalar buluyorsunuz.
E tabii canım ya.
Bilmiyorum, ben memnun kaldım. Dediğim konulara çok kafa yordum. Gerçekten güzel şeylere değinmiş bence.
Önemli olan o zaten.
Kendini de eleştirmiş bu arada.
Zaten onu yapması zordur. Yani bir insanın kendiyle ilgili bir şeyleri böyle acımasız ve net bir şekilde söylemesi en zor olan odur yani.
Ben bu kitabı, bak hiç yalanı yok, sen de biliyorsun. Videonun başına oturmadan önce yemekte bitirdim. O yüzden bazı şeylere de birazcık oturması gerekiyordu.
Ben şahidim yani.
Biraz havada kalmış olabilir ama eminim ki kapattıktan sonra diyeceğim ki şunu niye söylemedin?
Yok gayet iyiydi.
Çünkü hemen insan bitirir bitirmez gerçekten anlatamıyor yani.
Of ya.
Bilmiyorum ya da bende mi öyle oluyor?
Evet. Ya o sende öyle olmuyor da şu var. Bir detay mutlaka aklına geliyor ya ama neyse deyip geçmen lazım işte.
Ya evet öyle oluyor çünkü Dönüp dönüp tekrardan bakıyorum ben bazen kitaba, şu neydi bu neydi. Onun dışında o başta söylediğim okuma zorluğu dışında hiçbir şey yoktu. Konusu gayet aktı gitti.
Süper.
Sana geçelim. Sende incecik bir kitap var. Senden incecik kitap bayağıdır görmedik.
Çok incelikli bir hafta benim için. <laughs> Senin klasik okumana karşılığında ben modern bir kitapla vermek istiyorum ve yakın zamanda Türkçe'ye çevrilen, daha önce aslında Türkçe'ye basılmış olan baskısı bittiği için uzun zamandır piyasada olmayan bir kitap. Mösyö İbrahim ve Kur'an'ın Çiçekleri. Şöyle göstereyim. Eric Emmanuel Schmitt. Biz bu yazarı tanıyoruz.
Evet. Bütün kitaplarını ben okudum. Bu hariç bunu okumadım henüz.
Evet ve çok sevmiştik. Özellikle Bayan Ming'in hiç olmayan 10 çocuğu.
Bu kanalın ilk videolarından yani büyük bir zevkle <laughs> okuyup anlatmıştım.
Evet. Bir klasiktir. Ya bu adamın en iyi kitaplarından biridir Türkçedeki. Ama bence
Şişmanlayamayan Sumocu mu vardı bir de?
var ama ben onu okumadım. Sen okudun mu?
Çok güzel. Ben okudum bütün kitaplarını.
Ben okumadım onu ya. Belki onu okurum ondan sonra.
Hı hı.
Mösyö İbrahim ve Kur'an'ın Çiçekleri benim gerçekten böyle çok içimde tatlı bir tebessümle, böyle bir iç huzuruyla okuduğum bir kitap oldu. Gerçekten ilginç de bir konusu var.
Allah Allah.
Kitabın ismiyle ilgili kafanızda herhangi bir önyargı oluşur mu bilmiyorum ama oluşmasın. Gerçekten bana güvenin ve kitabı bomboş, tabula rasa, boş bir sayfa olarak başlayın. Zihninizi o şekilde boşaltın ve okuyun. Gerçekten insanı böyle tuhaf bir mutluluğa sürüklüyor.
Allah Allah.
İki tane ana karakterimiz var.
Hı hı.
Biri Musa ya da Momo. Diğeri de Mösyö İbrahim. Şimdi Momo Yahudi ailenin bir çocuğu.
Hı hı.
Yahudi Alman soykırımından kaçmış olan Yahudi bir anne babanın çocuğu olarak dünyaya geliyor. Diğer karakterimiz de Sufi bir Müslüman Arap Mösyö İbrahim.
Hı hı.
İbrahim'in bir bakkal dükkanı var. Musa ya da Momo diyelim bundan sonra. Momo da o dükkan olduğu sokaktaki ailelerden birinin çocuğu. Yalnız şöyle bir durum var. Momo'nun annesi o doğarken aileyi terk etmiş.
Hı hı.
Momo babasıyla yaşıyor ama babasıyla ilişkisi çok çok kötü. Adam yani yüzüne bakmıyor. Momo sadece babasının ev işlerini görüyor. İşte atıyorum yemeğini hazırlıyor falan.
Hı hı.
Momo çok mutsuz. Hayata karşı gerçekten çok sert bir kabuğu var ve içinden çıkmak istemiyor. Hani hayattan nefret ediyor, babasından nefret ediyor. Hani yaşamak onun için sadece çile doldurmak gibi bir şey. Zamanla Mösyö İbrahim'le aralarında bir iletişim oluşmaya başlıyor. İlk başta Mösyö İbrahim'in bakkal dükkanından konserve, insan yemesi için konserve işte ettir, balıktır, işte fasulyedir, onları çalmaya başlıyor Momo. Bir olay oluyor. Aralarındaki işte bu hırsızlık mevzusunu Mösyö İbrahim sineye çekiyor ve diyor ki eğer bir şey çalmak zorundaysan gel benden çal. Başka bir yere gitme.
Hayda, o da güzel.
Paran yok bir şeydir, gel benden çal. Gel zaman git zaman Momo Mösyö İbrahim'in tabii canım hani gene benden çal.
Gel ben sana vereyim değil de gel benden çal yani.
Ben biliyorum zaten ne yaptın senin ama hani demek ki ihtiyacın var. Başka kimse senin yüzünü önüne düşürmesin. Kimse sana kızmasın.
Hı hı.
Gel ben razıyım. Yeter ki hani güvenli alanda kal. Paris'te Mavi Sokak denen bir yerde yaşıyorlar. Onu söylemeyi unuttum. Biraz sefil bir semt. İşte, anlatıyor zaten yazarımız bize.
Hı hı.
İçten içe diyorsun ya burada nasıl yaşıyorlar. Ama öyle hayatlar da var.
Hikaye ilerledikçe Momo ve Mösyö İbrahim arasında bir dostluk kurulmaya başlıyor. Ama nasıl bir dostluk? Zaman içerisinde artık baba oğul olacaklar sanki. Yani o kadar böyle birbirleriyle olan iletişimleri artıyor. Mesela siz diyor Müslüman değil misiniz diyor Momo Mösyö İbrahim'e. Evet diyor Momo diyor. Size niye Mösyö diyorlar diyor. Ya da size niye Arap diyorlar.
Evet.
Arap demek ne demek diyor. Şu açıklama benim gerçekten çok hoşuma gitti. Arap demek diyor sabahları 8'de açan pazar günleri açık alan bakkal anlamına gelir Momo diyor. Mesela çocuğa o şey ne diyelim o ırkçılık ya da kötü bir his uyandırabilecek bütün kavramlar ötesinde çok basit açıklamalarla hayatı öğretmeye başlıyor, tamam mı?
Hayda, çok acayip.
Mösyö İbrahim'le Momo seyahatlere çıkıyorlar, Paris'e gidiyorlar, geziyorlar. Zaman içerisinde hayatı birlikte öğreniyorlar. Ve kitap 55 sayfa boyunca bunu çok tatlı bir şekilde anlatıyor.
Aynen. Çok da kısa bu anlattıklarını toparlayabilmesi açısından çok kısa geldi bana.
Çok zor olan o zaten. Yani uzun bir kitapla bunu yaparsın çünkü vaktin ve sayfa sayın vardır. Ama kısa bir kitap yazıp böyle çarpıcı bir hikaye bu şekilde konsantre bir halde toplamak gerçekten zor. Bir saatte bitiyor bu kitap ama gerçekten buruk bir tebessümle bitiyor. İnsanın yüzünde öyle garip bir his bırakıyor içinde. Ben bitirdiğimde söylemiştim sana. Bir kitap okudum ya gerçekten çok garip hissettim.
Hı hı.
Çok güzel gidiyordu. Çok güzel duygular yaşadım bazı yerlerde. Hani yüzümde tatlı bir gülümsemenin olsa diyaloglar var.
Ama bir ama gelecekmiş gibi hissettim.
Ama bir yerde bir ama var.
Heh, işte.
O ama söylenmez.
Hı hı.
Oraya kadar çok güzel giden bir hikaye. Bu Kur'an'ın çiçekleri de Momo ile Mösyö İbrahim arasındaki işte diyaloglarda Momo bazı konuları soruyor.
Hı.
Mösyö İbrahim cevap veriyor. Bunları nereden biliyorsunuz diyor. Ben diyor bilmediğim bir konuda diyor Mösyö İbrahim Kur'an'ıma danışırım diyor. Kur'an'dan bildiklerim bana diyor yol gösterir hayatta diyor. Ama Mösyö İbrahim hani bilmiyorum oluşur mu kafanızda ama bildiğiniz böyle şey radikal dinci kalıpların çok uzağında bir insan. Gerçekten dünya vatandaşı olmuş bir karakter yaratmış yazarımız.
Hı. Hı.
O yüzden yani o adamın anlattıkları, evet anlattıkları işte söylediği cümleler falan kulakta küpe olacak şeyler var içinde.
Adından da belli. Hı.
Onları ben burada çok anlatmayayım tabii. Güzel bir kitaptı. Gerçekten bu yazarın kitaplarını okuyup sevdiğimiz için bunu da mağazadayken açtım okudum ve bitti.
Yeni geldi herhalde.
Bu geleli birkaç ay oldu da ben sürekli işte okurum okurum diyordum.
Hı, gene yeni sayılır diğerlerine göre yani.
Tabii yok. Diğerlerine yok. En son yayınlanan kitaplarından biri.
Tamam işte onu demeye getirdim söyleyemedim.
Pardon. Bunun daha önce baskısı vardı, o bitti. Tekrar yayınlamışlar. İyi oldu. Birkaç kitabı daha var Türkçe'de yayınlanacak. İnşallah onlar da gelir. Ben bu kitabı da mağazada çok sattım. Onu fark ettim. Yani ismiyle sorup alan var. Bu kitabı okuduktan sonra diğer kitaplarını soran var yazarın. Allah Allah deyip.
Okursun ama çok keyifli okunuyor yani gerçekten.
Evet.
Zaman problemini ortadan kaldırıyor, sıkıcılık <laughs> problemini ortadan kaldırıyor.
Kesinlikle.
Bahane bırakmıyor yani kitap okumak için. Okumamak için.
Eric Emmanuel Schmitt'in tarzında, üslubunda şöyle bir şey var. Karakterleri konuşturmayı çok seviyor.
Evet. <laughs>
Ve bu konuşturma durumu da şöyle bir şey var. Her karakter birbirinden bir şey alıp ona bir şey veriyor.
Hı hı.
Hani bir Alışveriş demeyelim buna da bir hayatta bir şeyler öğreniyorlar. Aynı hani konunun etrafında. O benim çok hoşuma gidiyor.
Evet, evet.
Bayan Ming'in Hiç Olmayan 10 Çocuğunda da böyle bir durum vardı.
Evet, orada hatta madde madde demiştik. Şurada şunu söylemiş. Burada hani kısadan hisse cümleler çıkarıp söylemiştik, hatırlıyorum.
Evet. Bunda da var yani, o şekilde yapabilirsiniz. Gerçekten okunabilir bir kitap. Sinemaya uyarlamış. Ben filmi izlemedim. Yani bilmiyorum, izler miyim ama kitabı gerçekten sevdim. Yani bu yıl okuduğum iyi kitaplardan biri oldu. Bakalım başka kitapları olursa karşıma çıkarsa onları da okurum herhalde.
Ağzına sağlık. Güzelmiş. Ben de merak ediyordum.
Sen de.
Özellikle isminden dolayı merak ediyordum. Bir böyle tedirgindim yani.
İsmi bir tuhaf. Çünkü ben kime önersem kitabı hı oldu. Ama bu adamın kitaplarında hep o ters köşe var.
Hı hı.
Yani asla <laughs> başlıkta yazan gibi bir şey çıkmıyor içinden.
Ben zaten seviyorum yazarın kitaplarını.
Evet.
Okuyabiliriz. Bu hafta gerçekten çok güzel kitaplar okumuşuz. Şimdi fark ettim de.
Ağzımıza sağlık.
Yani gözünüzü kırpmadan <laughs> alıp okuyabilirsiniz yani güvenip gerçekten gözünüzü kırpmadan mı denir bilmiyorum.
Gözünüzü açmadan. Yo, doğru söyledin.
Yani hiç aynen. Sorgusuz sualsiz alıp okuyabilirsiniz. Zaten Dostoyevski yani bu çoğunuz belki okumuşsunuzdur. Ben kıyıda köşede unutmuşum. O benim ayıbım yani, yeni okudum daha.
Ben okumadım. Şimdi Rus edebiyatı ile ilgili şöyle bir problem var. Onu da çok kısa söyleyip çıkacağım.
Hı hı.
Senin lafı sana vereceğim. Rus edebiyatı ile ilgili bir problem var. 1917 yılına kadar yazılmış kitaplar gerçekten çok güzel. İşte Dostoyevski, işte Pushkinler, işte Gogol'lar o zamana kadar.
Evet. Hı hı.
1917'den sonra iş siyasi bir hal aldığı için birçok kitap zaten 50-60 yıl sonra yayınlanıyor.
Hı hı.
Orada tuhaf bir karanlık dönem var. Ama 2000'lere geldiğin zaman
Şimdi onu diyecektim ya.
yeni Rus edebiyatı ile ilgili o kadar az çeviri ve girişim var ki Türkçe'de.
Lafını keseceğim vallahi. Gündüz annemle bunu konuşuyorduk. Yani tamam bunlar iyi ama şu anda günümüzde veya son zamanlarda ne durumda hani Rus edebiyatı diye bunu konuştuk. Bunun muhabbetini yaptık annemle yani.
Ben birkaç yazar ismi verebilirim. Mesela Vladimir Sorokin.
Evet, ben o an bak aklıma gelmedi ama evet.
Kesinlikle okuyun. Ya ben çok severim kendisini. Adrian Tchaikovsky var. O bilim kurgu yazıyor ama tam Rus mu bilmiyorum. Bana öyle anımsattı. En azından Slav o coğrafyanın yazarı.
Hı hı.
Bir iki isim daha verebilirim. Yani Dimitri Glukovski var. O da bilim kurgu yazarı. Metro serisinin yazarı. Ama mesela çok az isim var. Dünyada da böyle mi mesela bilmiyorum. Merak ediyorum. Problem şurada. Sanki edebiyatta tek bir hakları vardı bu insanların.
Evet, onu da o dönemde kullandılar gibi bir şey.
Evet, 1800'den 1950'ler 60'lara kadar kullandılar ve bitti.
Gerçekten yani bilmiyorum ya.
Sonrası yok.
Gerçekten bu ama böyle ülke edebiyatları, coğrafyalara göre edebiyatları ayırdığın zaman hep böyle en önemli şeyler o dönemlerde yazılmış. Yani artık böyle yavaş yavaş bitiyor mu o iş bilmiyorum yani.
Evet.
Ya da değişik bir yöne doğru mu gidiyor bilmiyorum insanlığın geldiği bu dönem itibariyle, çağ itibariyle.
Bitmiyordur da. Yani değişen dünyada bir şeyin ritmi değişiyordur. Ona da yapacak bir şey yok. Bu videoyu izlediniz. Kitaplarla ilgili videolar arıyorsunuz YouTube'da ve karşınıza biz çıktık. Bizi ilk defa gördünüz ve beğendiyseniz eğer bize destek olmak için birkaç şey yapabilirsiniz.
Videoyu beğenebilirsiniz. Sonra kanala abone olabilirsiniz. Ardından bildirimleri açarsınız ki abone olduğunuz bu güzel kanaldan size bildirimler gelir. Eşinize dostunuza da paylaşabilirsiniz. Orada bir tuş var. O gerçekten çok işe yarıyor. Bunlar bizi mutlu edecek şeyler.
Evet, lütfen boş geçmeyelim.
Aynen öyle.
Ciddi bir emek sonuçta bu.
Hem de nasıl bir emek.
Çok uğraşılıyor gerçekten. Biz de YouTube'a başlamadan önce bilmiyorduk bu kadar olduğunu ama gerçekten şu an beğendiğimiz kanallara, beğendiğimiz insanlara gerçekten yapabilecek bütün destekleri yapıyoruz. Çünkü gerçekten hak ediliyormuş yani.
Gerçekten zor bir iş.
Beğenmeyenler için sözümüz yok ama beğendiyseniz gerçekten destek olmak için bunları yaparsanız çok mutlu oluruz.
Aynen öyle. Ayrıca bizim bir kanalımız daha var.
Hı hı.
Bu üzerinde konuştuğum şimdiki bu kanal biraz eski ama şimdi söyleyeceğim kanal biraz daha yeni.
Hı hı.
Burada kitapları konuşuyoruz. Orada eğlenceli videolar çekiyoruz. Durum tespiti yapabilecek videolar çekmiyoruz.
Tepki videoları.
<laughs> Tepki videoları üzerinden konuşuyoruz. Farklı kategorilerde işte reklamlar, Türk filmleri vesaire.
Aklımıza ne geldiyse.
Aynen böyle spesifik başlıklar belirliyoruz. Bir arşiv oluşturuyoruz aslında.
Evet, sosyal medya, geleneksel medya arşivi oluşturuyoruz. Arada kendi aramızdaki komedileri de serpiştiriyoruz kısa video olarak, parodi olarak vesaire.
Koyabiliyoruz. Tabii canım. Keyif aldığımız her şeyi bir arada topladığımız bir kanal aslında. İsmi de Sosyalleş. Şu hareket bir senedir üstümüze yapıştı mesela. Bir kere yaptık kaldı öyle.
Evet, bırakıyoruz oraya. <laughs>
Orayı da aynı şekilde takip edip desteklerseniz çok mutlu oluruz. Yani bizim iki tane YouTube kanalımız var. Onlar da bunlar. Podcast'imiz bile var. Yani inanmazsınız onu da yaptık.
Hepsini podcast'in de aşağıya tabii ki linkini bırakacağız. Onun da üçüncüsü geliyor neredeyse, yani 2 tane oldu.
Aynen. Aynen. Kayıtları onda başlayacağız. Çünkü podcast işi YouTube'dan daha farklı bir dinamiği var. Onun teknik kısımlarını öğrenme aşamasındayız hala. O da olacak, oturacak.
Bir de şey olarak podcast ile alakalı her girdiğimiz ortamda gerçekten olumlu eleştiriler aldık. Yani herkes beğenmiş.
Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. O geri dönüşler iyi yani. Oradan devam etmek lazım.
Evet. Bu girişimin adı da bunu yapan iki kişi. Gerçekten isim Zeynep buldu. Gerçekten çok cuk oturdu bu isim.
Hı hı.
O isim farklı bir anlamla kullanılmasını biz zaten yererek böyle bir isim koyduk.
Evet.
Onun da linkini aşağıya bırakırız. Bunu yapan iki kişi de podcast işimiz. Yani bizde iş çok. Siz hangisini beğenirseniz.
O zaman tamam. Gerçekten kapanışı da 15 dakika boyunca yaptıktan <laughs> sonra kedilerin kumunu temizleyip mamalarını verip Netflix'i açıp ışık hızıyla uyuyoruz.
Gidek. Bizi salın.
Haftaya görüşürüz.
Hadi bay bay.